Cildiniz pul pul dökülüyor ve ne sürerseniz yakıyor mu? Aslında ihtiyacı olan şey sakinleşmek. Ve bu videonun sonunda size dermatologların bile önerdiği doğal yulaf maskesinden bahsedeceğim. Hipokrat yulafı deri tahrişlerinde sakinleştirici olarak kullanmıştı. Bugünün bilimi de aslında aynı şeyi söylüyor. Yine bilimsel araştırmalarda kolloidal yulaf cilt bariyerini onarıyor, kaşıntı ve kuruluğu yüzde elliye kadar azaltabiliyor. Peki nasıl uygulamalıyız? Nasıl yapmalıyız? Bir yemek kaşığı öğütülmüş yulaf, bir tatlı kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı bal. Tüm bu malzemeleri karıştırın. Temiz cilde uygulayın. on on beş dakika beklettikten sonra ılık suyla durulayın. Haftada iki kez uyguladığınızda cilt yumuşar ve kırışıklıklar, kızarıklıklar azalır. Bu maske aynı zamanda egzama ve dermatit gibi hassasiyet durumlarında da etkili doğal bir destek sağlar. Görüşmek üzere.